Evet, merhaba çocuklar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz videomuza yine. Ee, demiştik ki farklı kültürler, bir haritamız vardı biraz önce. O harita üzerinde konuşmuştuk. Fetihlerle beraber e, genişleyen İslam toprakları ve tabii ki farklı coğrafi şartlar. İnsanlar farklı kültürlerde e, yetişiyorlar. Bu yüzden de farklılıkların ortaya çıkması normal demiştik. Peki başka sebepler neler? Din anlayışında farklı dini anlayışlara sahip olmanın diğer sebepleri neler peki? Onlara da bakalım. Elbette Allah-u Teala insanları farklı karakterlerde yaratmış. Her insan yaratılışı itibariyle farklı. Her insanın fıtratı farklı. Kimi aceleciyken kimi çok daha e, ağır canlı olabiliyor. Kimi duygusal yine ağır basarken kimi çok daha soğuk, çok daha nötr olabiliyor. Veya e, kimi duygularıyla hareket ederken kimi aklı ve mantığını ön plana çıkarabiliyor. E, bu noktada da insanların bir ayetten aynı şeyi anlamalarını bekleyemeyiz tabii ki. Elbette Kur'an-ı Kerim'de e, çok kesin, net, açık ifadeler var. Ama bunların yanı sıra yoruma açık ya da e, kapalı ayetler dediğimiz, işte muhkem ayetler de diyebileceğimiz böyle farklı ayetler de var. Bir sürü tefsir dersine baktığımızda ya da kelam derslerine baktığımızda bir sürü farklılıkların ortaya çıktığını görüyoruz. Bu yüzden de işte insanlara göre, yani din anlayışı dediğimiz olay bir insan görüşü düşüncesi olduğu için e, yine altını çiziyorum bakın. Ayete ve hadise ters düşmemek şartıyla insanların karakterleri göz önünde bulunarak da farklı dini anlayışlara sahip olabilirler. Bunun yanı sıra bireylerin yaşı, eğitim düzeyi, tecrübeleri de yine olaylara bakış açılarını etkiler. Devam ediyoruz. Ve tabii ki zaman. Elbette Kur'an-ı Kerim evrenseldir, kıyamete kadar asla değiştirilmeyecektir, eskimeyecek, yerine başka bir din ya da başka bir kitap getirilmeyecek. Ancak insanlık tarihi geçmişten günümüze çok büyük değişimler yaşamaktadır. Toplumsal hayat sürekli değişmekte ve gelişmektedir. Bu teknolojiye bile baktığımızda bir üç sene beş sene önceki teknolojiyle günümüzdeki teknoloji aynı mı? Elbette değil. İşte bunların da insan hayatına birçok etkileri oluyor. Tabii ki bunlar dinin de etkisi altına girebiliyor. Ya da bazen insanın hayatını zorlaştırabiliyor, kolaylaştırabiliyor. İşte bu aşamada da din anlayışı devreye giriyor. Çünkü zaten din anlayışı için biz ne demiştik? Kur'an'ı ve sünneti günümüz şartlarında anlama çabasıdır demiştik ve bu yönüyle de insanların hayatlarını, daha doğrusu dini yaşamalarını kolaylaştırıyor demiştik. Yine diyoruz bakın, tekrar bilgi notumuzda da aynı şey var. Din konusunda ortaya çıkan farklı yorum ve anlayışlar dinin esasına ve özüne yönelik olamaz.
Hiç kimse Kur'an'da açıkça belirtilen iman esaslarını, ibadetleri değiştirme, azaltma ya da çoğaltma hakkına sahip değildir. Kur'an'da açıkça haram olduğu belirtilen bir şeyi helal kılma yetkisi de hiç kimseye verilmemiştir. Bunu yapmaya kalkan mezhep imamları olmamış mı? Ya da bunu yapmaya kalkan kitleler olmamış mı? Olmuşlar tabii. Yeri geldikçe yine onlara da değineceğiz. Ancak onlar hak mezhep değildir de diyerek dipnotumuzu düşeceğiz. Evet, burada noktalıyoruz artık çocuklar. Canlı dersimizde çok daha ayrıntılı bir biçimde sizin de sorularınızla mutlaka kafanıza takılan yerler olacaktır. Bunları da daha inşallah netleştirerek ve konu ilerledikçe çok daha iyi oturacak birçok şey zaten. Şu an biz sadece küçük bir giriş yaptık. Asıl konu bundan sonrası. İnançta, fıkıhta mezhepler neler, tasavvuf ne, mezhepten ne gibi bir farkı var? Bunlar üzerine de ilerleyen haftalarda derslerimizde konuşacağız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.